Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için şöyle genel bir açılım yapıyorum. Arkadaşlar, sizler de kendi bugünkü hayatınızda neyi merak ediyorsanız, para, aşk, kariyer, aile, miras, ben ne yaparsam kurtulurum bu durumdan, neyi düşünüyorsanız niyetlenin, enerjiniz güzel olsun ve bakalım bugün neler söylüyor bize, hep birlikte dinleyelim. Öncelikle arkadaşlar, ben günün belirleyici kartını şöyle bir ortaya koyuyorum ve etrafına 12 tane evimiz var, 12 tane kartımız var. Her birinin bir anlamı var. Şimdi kartlarımı seçip sizinle de paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Videolarımın devamı için sizlerden beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi de bekliyorum tabii ki de. Şimdi kartlarımı seçtikten sonra arkadaşlar, evet, şöyle bir desteğe ihtiyacım yok artık, kaldırıyorum kenara ve sizin de görebileceğiniz şekilde diziyorum. Yorumuma da başlayacağım. Şimdi bugünkü konunuz acaba bebek olabilir mi dedim. Üretkenlik, hani üretmek, çoğalmak, bereketle alakalıdır arkadaşlar şu İmparatoriçe kartımız. Bugün keyfinizin yerinde olduğu, bolluğun, bereketin üzerinizde olduğu bir gün. Enerji olarak şöyle bir evrene de doğru pozitif enerjiler gönderin derim. Elinize attığınız bollaşır, çoğalır. Üremek çoğalmaktan gelir. Bebek müjdesi de olabilir bu arada. Bugünkü gündemimiz bu. Şimdi bebek müjdesi olabileceğini düşünüyorum. Neden? Ya da evlilik teklifi alabileceğinizi düşünüyorum. Yani bugün sizin hissiyatınız bu ve zaten çok da güzel evliliğinizle ilgili gelişmeler var. Bir kutlama mı, evliliğe dair bir kutlama, alınacak olan bir teklif, bebek müjdesi, bunlar mümkün bugünümüzün enerjisinde. Para olarak baktığımızda, para olarak yüklenmişsiniz, sırtınızdaki yükleriniz, sorumluluklarınız çok. Evet, gidiyorsunuz, gelecek istiyorsunuz doğal olarak. Fakat burada hep sen yapıyorsun var. Biraz etrafındaki insanlara görev dağılımı yap, önünü göremezsin. Sağlıklı adım atamazsın. Bu seni yorar. Bu seni senden alır. Lütfen parayla ilgili iş yerindeyse de görev dağılımlarına dikkat etmek lazım. Evdeyse de birazcık herkes sorumluluğunu bilmesi lazım diyorum. Yine işten hazır paradan açılmışken kariyerle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Kariyer evinizde hep geleceği düşünerek adım atmayı seven bir insan olduğunuzdan, yapı olarak olgun davrandığınızdan ya da bilhassa belki de bir olgun bir babadan bir figür Yaşlıdan, tecrübeli bir figürden, yani öylesi bir insandan destek mi alırsınız, nasihat mı alırsınız bilemiyorum. Bu bir nasihatsa lütfen göz ardı etmeyin derim. Kulağınıza küpe edin. Onu dinlemekte fayda var. Bu insan ermiş kart ki koruyucu kartlardan biridir. Hayırlı olanı verir, hayırlı olanı söyler. Siz de zaten yarınlarınızı düşünerek adım atıyorsanız bu sizin için hayırlı olandır. Şimdi bugünkü çalıştığınız iş yerinde ya da genelde kariyer hayatınızda senin hayatında rakip çıkar, düşman çıkar, sorun olur, mesele vardır. Ama sen bunların üstesinden gelebilecek de güce sahipsin. Kendini hafife alma. Burada sen güçlü bir karaktersin. Sadece yapman gereken aslında şu. Stratejik davranabilirsin. Tatlı diline yılanı deliğinden çıkartabilirsin. Hani birazcık insanların nabza göre şerbet vermeyi ayarlaman gerekiyor. Bunu yaptığın takdirde hangi çılgın sana zincir vuracakmış şaşarım. Yani sen çok güçlü bir karaktersin. Belli ki bu dediğimden birilerini bir şeylerini yapamıyor durumdasınız. Çünkü zihin olarak sadece veriyor. Bir köşeye sıkışmışlık hissiyatındasınız. Yani rakibiniz vardır, ne yapacağım ben de mi? Stratejik davran hemen. Direkt zihnini devreye sok. Duygusallıktan ziyade akılcı bir yaklaşımla sen bu meselenin üstünden çıkart, yani geçebilirsin, çıkabilirsin bu olayın içinden. Sadece ruhen sen kendini zihin olarak bilinçli bir sıkıştırılmışlık duygusu var. Gönüllü bir mecburiyet duygusu var. Çok seviyorum işimi, yapamıyorum ki. Çok istiyorum ama şunu yapamıyorum ki. Hani müdür olmak istiyorsan emir vermeyi, yönetmeyi bilmek durumundasın. İşi çok sevmen yeterli değil. Yani senin burada yapman gereken şey stratejik davrandığın takdirde bu girdaptan çıkacaksındır. Şimdi bu sizin kehanet kartınız, kariyer hayatınızla ilgili bir kupa kralı var. Bu da sizin 40'lı yaşlarda üstü de olabilir. Bir erkekle alakalı ama patronunuzdur, destekler mi? Ama aracıdır, fikir verir mi? Ya da bu bizzat sizsinizdir. Erkek der ki kendine, ya ben güçlü bir erkek olabilecek miyim? Evet, olabileceksin, olursun. Stratejik davran, esarette kalma yeter ki. Bu insan sizin hayatınızda patron, baba, abi, bir yolcu, işte aracı bir kişi ise de kariyer hayatınızda güzel gelişmelerinizin olacağını müjdelemekte. Çevrenizde bir kadın var. Bunun için çok ciddi çaba harcıyor. Ne dedik? İmparatoriçe kartı bolluktan, bereketten, dişilikten gelir dedik. Belki de annelerinizin hani dualarıdır ya da ablanızın desteğidir ya da bizzat yan komşu Ayşe teyzenindir yardımı, bilemiyorum. Çevrenizde böylesi bir kadın var ve bu kadının çok ciddi size desteği olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi bakın, aşk hayatınızda bir denge kartı çıktı ama bilinçaltı kaygınızda da bir araba kartı var. Bunların genelde ikisi de aynı işler. Hemen hemen birbirine benzer işler.
Dengeyi sağlayamıyorum. Sudan alıp toprağa veremiyorum. Akılcı davranıp duygularıma hükmedemiyorum. Duygusal davranıp aklımı devreye sokamıyorum. Bunu ben evlilik hayatımda yapıyorum. İş hayatına o kadar çok fazla zaman ayırıyorum ki aşka vakit bulamıyorum. Sizin burada dengeye davet edildiğinizi bilin. Aşk hayatınızla ilgili çok fazla hüküm sürmek, çok fazla emir vermek, çok fazla akılcı olmak ya da çok duygusal olmak. Bunun orta yolunu bulmak durumundasın. Evlilikte dengeyi sağlamalısın ki senin genel sorunun şu an ne dedik? Gönüllü bir esaret dedik. Güçlüsün aslında, stratejik davran dedik. Genel kaygında da ya ben dengeyi sağlayamayacağım galiba. Hep mi otoriterim, hep mi duygusalım? Sizi hem evliliğinize yansıyan kısımla ilgili hem de genel hayatınıza bakış açısıyla ilgili bu kişi hareket etmeli, yerinde saymamalı. Bu kişi çok sağa ya da çok sola devirmemeli bu arabayı. Hareket ederek aklıyla mantığını hep dengede tutarak adım atmak zorunda. Beklememelisin ki fırsat sana gelsin. Sen fırsatlarını kendin burada yarat ve dengeni sağla. Yani bu da dediğim gibi maddiyatla maneviyat ya da akılla duygu arasındaki dengeyi sağlamak durumundasınız. İki kanalda, hem aşkta hem de hayatınızın genelinde. Şimdi buraya da en sona bırakmayı seviyorum. Kardeşlik, aile ve miras kartlarıdır. Aile içerisindeki bir para gelir gider kartıdır, evidir. Dolayısıyla üçünü birlikte yorumlamayı seviyorum arkadaşlar. Burada diyor ki senin maddiyatın yerinde ya da ailenden birisinin maddiyatı yerinde. Bununla alakalı senin derdini anlamıyor olabilir. Sen ciddi maddi sıkıntılar yaşıyor olabilirsin ama geçici bir süreç içerisindesin. Önünde doğacak çok güzel bir güneş var. Sen önceden de o çok mücadele zamanların artık eskisi kadar mücadele etmeni gerektirecek bir durumda değilsin. Yani aranızda bir miras hukukunuz var ise bolluğun, bereketin gelmek üzere, refah seviyen yükselecek, sıkıntılı bir dönem tamamen geride kalmış, daha dingin mücadelen olacak, daha güzel bir güneş önünde seni bekliyor. Maddi bolluğun için senin bu mücadelen eskisi gibi olmayacak. Yani aile kardeşlik arasındaki miras hukukunuz varsa arkadaşlar süreç artık sonlanmaya yaklaşmış. Buradan da müjdesini vermekte. Ben tabii ki de görebildiklerimi aktarıyorum. Enerjinize teşekkür ediyorum. Günlük açılımım bu şekildeydi. Rehberliğim bu yönde oldu. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Destekleriniz için yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Her zaman söylediğim gibi sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin ve herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılımıma kadar arkadaşlar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.